Gelmiş geçmiş en büyük köpek balığından neden daha fazla insan bahsetmiyor? Megalodon hakkındaki bu bilgileri duymanız lazım. Bu tarih öncesi dev, aklınızı başınızdan alacak. Megalodon, gezegenimizde dolaşmış en büyük yırtıcı köpek balığıydı. Şunu bir hayal edin, yirmi metreye kadar uzayabilir ve elli tona kadar ağırlığa ulaşabilirdi. Isırığı mı? O kadar güçlüydü ki, tek bir ısırıkta bir arabayı ezebilirdi. İki yetişkin insanı bütün olarak yutabilecek kadar büyük çeneleriyle Megalodon, milyonlarca yıl boyunca denizlere hükmetti. Ama sonra, yaklaşık üç milyon yıl önce, ortadan kayboldu. Yoksa kaybolmadı mı? Bazı insanlar hala Megalodon'un okyanusun keşfedilmemiş derinliklerinde pusuya yattığını iddia ediyor. Gerçekten geri dönebilir mi? Bilim, bunun pek olası olmadığını söylüyor. Ama gizem devam ediyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Megalodon hala dışarıda olabilir mi? Yorumlarda bize bildirin ve daha fazla akıllara durgunluk veren bilim için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.